Birinci soruda Yaren Hanım elindeki paraları çocuklara eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her iki çocukla da eşit miktarda para olacak ve bu paraların çarpımı da birbirine eşit olacakmış. Eşitliği oluşturmaya çalışalım. Çocuğun birinde 9 ve 10 liralık olsun. Diğerinde de 3 liralık, 5 liralık ve 6 liralık. Bakın çarpımları eşit oldu. Toplamlarının da eşit olması lazım. Burada 19 lira var. Burada da 19 lira olması lazım. 19 olması için bakın toplarsak 6, 5 daha 11, 3 daha 14. Kaç tane 1 lira lazım o zaman? 5 tane 1 lira lazım. 1, 1, 1, 1, 1. 5 tane 1 lira olursa bu eşitlik sağlanıyor. E şıkkı. İkinci soruya başlamadan önce DEF toplamı en fazla kaç olacak şeklinde olacak arkadaşlar. Buna göre soruyu çözelim. Soruda kavşak verilmiş. Kavşaklara 1'den 9'a kadar numaralar verilecek. Okların gösterdiği kavşaklar arkasındaki kavşağın numarasından büyük olacak arkadaşlar numarası. Buna göre yerleştirelim. Bakın F'den başlıyorsa en küçüğü F1 olacak. Nerede bitmiş en son oklar? I'da bitmiş. Bu da 9 olacak. 9'dan küçük olacaksa burası mecburen 8 olacak. Burası da ne olacak? 7 olacak. Burası 2 olacak. Burası 3, 4, şurası 5, burası da 6 olursa bakın istenilen sistem oluşturuluyor. Buna göre DEF toplamı ne olur? DEF. D'miz 6 oldu. E'miz 5 oldu. F'miz de 1 oldu. Bu toplam 12 oldu. Diğer durumda şu A ile E yer değişebilir arkadaşlar. Bakın. Burası 4 olur. Burası 5 olur. Bu durumda DF toplamı ne olur arkadaşlar? Bakın. D'miz 6, E'miz 4, F'miz de 1 olur. Bu toplam 11 olur. 12 de olabiliyor, 11 de olabiliyor sisteme göre. Bizden en fazlası soruluyor. C şıkkı. Üçüncü soruda dantel işleyen Neriman Hanım'a sipariş gelmiş. Siparişteki tasarıma göre bakın 10 sıra var. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve 10. Bu sıraya göre turuncu sayısı Birinci sırada bir tane, ikinci sırada 3 tane, üçüncü sırada 3 tane. Hep 3 gidiyor arkadaşlar bunlar. 3, 3, 3, 3, 3 ve 3. Toplam kaç tane oldu turuncu sayısı o zaman? 10 sıra vardı. 9'unda 3, 9 kere 3, 27, bir daha 28 tane var. Yeşil sayısına bakalım. Birinci sırada 0 tane. İkinci sırada 0 tane. Üçüncü sırada 2 tane. Sonra 4, 6, 8, 10, 12, 14 şeklinde gider arkadaşlar. Bu da 16. Burada toplamına bakarsak iki parantezini alırsam 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 8'e kadar. 2 çarpı 1'den ne kadar sayıların toplamı neydi? 8 çarpı 9 bölü 2 ile bulunurdu. 2'ler gitti buradan. 72 tane yeşil var. Bizden bunu ne isteniyor arkadaşlar? Yeşil sayısı turuncu sayısından kaç fazladır? Yani 72'den 28'i çıkartacağız. O da 44 bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda bir müşteri manavdan armut ve ayva almış. Armuda X, ayvaya Y diyorum. 3 kilogram armut, 4 kilogram ayva için manava 30 TL veriyor. Para üstü konusunda manavın bozuk parası olmadığı için manav demiş ki 1 kilo ayva daha vereyim demiş. O zaman 3x artı 4y'ye 1 kilogram ayva yani y eklersem 30 TL diyormuş. Buradan 3x artı 5y eşittir 30 olur. Müşteri de ben daha fazla ayva istemiyorum. Bunun yerine bana 1 kilogram armut ver. Yani 3x artı 4y'ye 1 kilogram armut eklersem, yani artı x eklersem o zaman 30 lirayı geçiyormuş. Onun yerine ben 33 lira daha vereyim demiş. 3 lira geçmiş. Bu durumda 4x artı 4y eşittir 33 lira oldu. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Armudun fiyatı ayvanın fiyatından kaç TL fazladır? Yani x y'den kaç lira fazladır? X eksi y isteniyor. Elde ettiğimiz denklemde üsttekileri eksiyle çarpıp alt alta toplarsam x eksi y eşittir 3 bulunur. Cevap Ceyhan.